Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunun ismini unuttum. Oyun ismini unuttum. Yazarım başlık kısmına hemen başlayalım. Lavlar yükseliyor. Yükseldiğini fazla görmedim. Tamam. Yükselmiyor ki. Kandırmaca. Dostlarım yalan ya. Yükseliyormuş. Kontrol noktası aldım. Oğlum bayağı bildiğin lav yükseliyor. Kaç dakika oldu? Tamam. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve sonuna kadar da bildirimleri açın. Böyle daha fazla oyun gelmek isteyenler like'ı atınız. Hop atladım. O sonra bu arada iki defa zıplayabiliyorsun. Şu şekil. Kontrol noktası. Bu ne? Islanma diye bir şey mi vardı bu oyunda da? Benim haberim mi yok? Bu ne yani? Çok ıslı bu. Dostlarım bayağı hızlı yükseliyor. Dostlarım bunlar hiç zıplamaya gerek yok. Bilerek yapılıyor. Ama buna bir şey oluyor yani. Bu iyice artmaya başladı. Dostlarım bu kadar normal değil artması. Şu an normalde herkes ölmüş olması lazım. Tek ben mi kaldım? Dostlarım o bir kolay da çok hızlı yükseliyor. Zaten sorun burada galiba. Kontrol noktası da yani o kadar hızlı olmasına gerek var mıydı? Ah, sadece zaman kaybettik. Sadece. Çok iyi. Bu bizim için acayip iyi oldu dostlar. Arkalı döndüm, arkalı döndüm, arkalı döndüm.
Hop. <laughs> Taktik. Taktik. Bayağı yükseliyor. Bir de ben en ilerideyim değil mi? Evet. Sonunda sürpriz de varmış. 10.000 nakit kazanmamız lazım. Garantilememiz lazım. Kontrol noktasına geldik çünkü. Ah, buradan. Çok dikkatli olmamız lazım. Hayır hayır. Koş. Bu şeyde çıkmasa öleceğim. Acayip az kaldı. Dostlarım yani garantilemek için öyle gidiyorum. Yoksa öyle gitmem de. Daha 4 dakika olmuş. Bayağı hızlı geldik bence buraya kadar. Dostlarım biz proyuz. Buraları geçeriz. Aa, gözüme bir şey kaçtı. Aa, galiba birazcık fazla ilerledi. Hop. Dominos verici var da. İnandık yani biz de. 4000 Robux'luk şey oyunda bize bedava mı verecek? Allah'ım nereye kadar geldiğini gör. Galiba herkes de farklı gösteriyor. O yüzden de ölmüyorlar. O bir kolay. O bir de bir sorun yok.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. 9 dakikada bitirecek varsayılır. Turbo moton. Hop. Yalnız bu da acayip hızlı geliyor. Ölüyordum sonunda. Şu yerde aralıklı yerde ölüyordum. Bak aralık koymuşlar. Hop dönerek direkt yukarı atlayamam değil mi? Şimdi dostlarım bir anda kontrol noktasını alınca uçacak. Değil mi? Aynen. Shift açılı geçiyorum. Zor birazcık. 7 dakika olmuş. Galiba bitiremeyeceğiz. Daha ne kadar var? Bayağı var ama bitiremeyebiliriz. Dostlarım hadi be, yetişiriz be. Kapı çarptı. Kapı çarptı. Hopla bir. Oyun gayet basit gibi duruyor ama acayip zor. Dostlarım bitireceğiz, bitireceğiz. Bir dakikamız var. Olabildiğince hızlı gidiyorum. 9 dakikaya girdik. 9:30'da falan bitirmeye çalışacağız. Hadi ya, yetişiriz. Direkt uç uç uç.
Dostlarım, Bandicam'ın bir huyu var. Belli bir süre geçtikten sonra dostlarım bitiremeyeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.